Evet. O zaman sana büyük planı açıklıyorum. Yani büyük plan dediğime bakma. Aslında büyük plan ama çok basit bir plan. Aha. Çelişkili olsun dedim. Hı hı. Pişt, bana bak. Sen şimdi Kemal'in eve giriyorsun ve Kemal'i bir süreliğine evden postalıyorsun. Ben, pardon. Ben ondan sonra eve girip planın diğer aşamalarını gerçekleştireceğim. Gerisini bana bırakın. Tamam?
Peki ücret?
Ha, ücret. Ücreti iş bittiğinde tamamını ödeyeceğim.
Peki üstünüzde ne var?
Hı? Hı? Üstümde mi ne var? Ha, bugün üstümde şöyle bir ağırlık var. Herhalde mevsim geçişlerinden olsa gerek.
Ay özür dilerim. Ağız alışkanlığı, kusura bakmayın.
Büyük plan işleyişe başlamıştır. Haydi bakalım, vatana millete hayırlı olsun.
Tamam, Kemal Bey'i evden sepetleyince hemen sizi arıyorum.
Ya kardeşim, bana ne Boğaz Köprüsü'nden cezalı geçiş yaptıysan ya. Geri dön o zaman köprünün üstünden, git cezanı öde. Allah, ne? Kulübeyi de mi uçurdun? Yuh be kardeşim, bana bak. Dün akşam nasıl offside'den yediniz ama golü? Aa, böyle. Aa.
Canım bölüyor muyum? Telefonla mı konuşuyordun?
Evet karıcığım, etrafta kimseyi bulamadığım için telefon cihazıyla konuşuyordum. Bak nasıl konuşuyorum.
Ay o zaman müsait değilsen ben sonra gelirim canım.
Çocuklar nasıl? Yok yok, otur ya, otur, o birazdan gidecek zaten. Ben dinliyorum seni, söyle.
Ay ay güldüm ama Pekmez'im ben seni o kadar mı yalnız bıraktım, sen öyle telefonda deli gibi kendi kendine konuşuyorsun ha? Yani böyle bir önemli günde hiç yakıştıramadım kendime.
Önemli gün, evet. Gerçekten önemli bir gün. Ayrıca sürprizi de kaçırmak istemem. <laughs>
Aa! Ay sürpriz de mi var?
Tabii.
Sürpriz de, sürpriz.
Tabii sürprizin babası var, babası.
Ağlayacağım şimdi ağlayacağım, seni çok çok seviyorum ben Pekmez'im.
Ben de çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Canım benim ya. Oo bebeğim, şu kaşa bak, göze bak, bak.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.